Yöktar ararken yerde olduk bulduk iyi mi? Ben deli Kenan. Her yerde beni arıyor musun? Öldürüp içime saman doldurma hayalleri falan filan. ...karşındayım... ...yiyorsa yapsana... ...dedim... ...Allah aşkına abi ne diyor bu manyak ya... ...vazgeçtim lan... ...seni vurup içine saman doldurmayacağım... ...o samana yazık... ...belki bir inek yer de süt verir... ...seni lime lime doğrayıp... ...köpeklere atacağım ama... ...senin etini köpek de yemez. Senin yüzünden Banu... ...beni terk etti. Seni kazığa al. Ben kazıra. Ulan Banu asıl senin yüzünden... ...beni terk etti beni. Sen yoktun ben vardım ben. Ulan yazıklar olsun sana. Kız kaçtı gitti senin yüzünden... ...hala konuşuyorsun be. Kes lan ateş. At, Ben hemen öldürürüz be. Orduyla geleceğim, orduyla geleceğim bak. Kaç ulan kaç. Kaç bakalım nereye kadar. Canlı yakalayın o <laughs> bana. Ulan <laughs> ne çabuk vuruldular be. Adamlar da ne hızlıymış kardeşim. Çat diye vurdu ya. Pardon amca, sen? Sen hazine mi çaldın hırsız? Ulan hazine zaten benim ben ***'ıyım hazineyi. Asıl hırsız sensin. Gerçek hırsız sensin. Hazine mi çaldın? Ulan her şeyin gerçeği sensin de. Hırsızın mı gerçeği ben oluyorum? Hırsız. Hırsızlar hırsız bu adam hırsız. Hazine mi ver? Senin ağzını burnunu kırarım. bana polis yapamaz. Gerçek polis bir benim. Yeah! kiliseye girmiş olmaz. Ne diyorsun lan? Ne kilisesi oğlum? Abi ona bak. Din değiştirecek falan olmasın sakın. Ya ne saçmalıyorsun? Manyak mısınız lan? Hangi din kabul eder lan? Bana bak Aziz'im. Biz şu tarafa doğru gidelim. Siz de burada bekleyin. İçeriden falan çıkarsa enselersiniz. Hadi Aziz'im şuraya git. Şuraya git. Burası. Ben de burada geçeyim. Oh ya verdim ya. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Şerefsiz şefkat. Bir şey olmaz. Sen bak. Hı. Sen daha evvel kiliseye geldin mi? Yok vallahi hiç gelmemişim. Bu ilk seferdir. Ben bir şey çok merak ediyorum eskiden beri ya. Bu Hristiyanlar kiliseye girerken abdest alıyorlar mı acaba? Vallahi güzel soru ama ben de bilmiyorum lan. Yani. Nereden bileyim ya? İlk defa. Aha. Hayır efendi be bence buna soralım. Soralım, soralım. Buyurun. bir şey bir dakika lafınıza sığınarak bir soru soracağım. Ee, şey merak ediyoruz biz. Bilmiyorum, kiliseye girerken adres alınıyor. Bu ne biçim sorulan lan beyin fakir? Şimdi kaçarsam kesin anlayıp peşime düşerler. Ne yapacağım ben ben? Tayyip Efendi ya kafa sesiyle konuşuyor ya da Türkçe bilmiyor. Ha ben o yüzden şey yapamadım. Aa. Ha, yani kusuyor galiba. Vallahi kusuyor ha. Oh, oh. Hoca efendi biz rahatsız ettik. Sizi yolunuzdan alıkoymaya Görüşürüz, görüşürüz. Ya sen ne adamsın ya? Raib efendi, hoca efendi diyorsun. Gördünüz mü lan Valla abi Şevket, Mevket yok. Bir tek Raib efendi az önce çıktı gitti. Başka gelen, giden yok. Rahip rahibi lan? Abi galiba bu rahip çıkarken bizi kutsadı. Ben sizi bir kutsayacağım şimdi. Küz herifler ya. Sende bir eski rahip tipi var zaten abi. Bana bak lan, bana bak. Neye benzetiyorsunuz lan beni? Bir benzeteceğim şimdi sizi.